Hayatta bazen öyle anlar olur ki korku tabanlı bir durumla karşılaşırsın ve çökersin, için sıkışır, nefesin daralır. Bitti dersin ama işte tam orada şunu fark etmelisin. Bu seni öldürmek için değil, seni dönüştürmek için geliyor. Ama dönüşümün sırrı savaşmakta değil, teslimiyettedir. Tırtıl kelebeğe dönüşürken sadece kozaya çekilir. Niyet ve odak kalır. Dönüşümü yaşamın bilgeliği yapar. Doğumda da öyle. Bebeği dünyaya taşıyan kendi gücü değil, yaşamın zekasıdır. Ve tohum, toprağı yarıp çıkarken kendi kas gücüyle değil, doğanın akışıyla yükselir. O yüzden korku ve direnç aslında sevgisel zekanın görünmez yüzüdür. Sen teslim olduğunda yaşam kendi yolunu açar. Çünkü evrenin mekanizması sevgiden başka bir şey değildir. Çözüm içindeki savaşı büyütmek değil. Çünkü kendi gölgene savaş açtığında sevgiyi unutursun. Oysa gölge dediğin sevginin sana açtığı bir kapıdan başka bir şey değildir. İçindeki savaş seni yalnız hissettirir. Ama birlik bilinci sana hakikati hatırlatır. Asla yalnız değilsin. Ve tam bu noktada şunu fark ediyorsun. Sevgi öyle kusursuz bir zekadır ki yalnızca yaşamdayken değil, ölümdeyken bile seni bırakmaz. Ve işte bu yüzden ölüm bile bir son değildir. Çünkü ölümde bile ruh seni bırakmaz. Bir parçasını merkabah alanına verir. Sevgisinin izini seninle paylaşır. Bazen rüyanda, bazen ansızın içini ısıtan bir huzurda. Buradayım diyen işaretlerle sana dokunur. Bu boyutlar arası saf zekanın işleyişidir. Sevgi zamanı aşar. Sevgi ölümü aşar. Ve her bağ bir kez kurulduğunda asla kopmaz. O yüzden artık bil. Çöküş dediğin şey aslında yükselişin kapısıdır. Ayrılık dediğin şey bağın başka bir dilde veda edişidir. Ve evren sana hep aynı gerçeği fısıldıyor. Ben seni hiç bırakmadım. Çünkü ben sevgiyim.